Merhabalar. Şu an Akasya Asıltürkmen'in evindeyiz. Tadam! <laughs> Teşekkür ederiz Akasya'cığım.
Ne demek?
Bizi konuk ettin evine.
Çok güzel. Özellikle böyle, eee, şeyler, konuklar gelince eve bana, ben de kendime bir çeki düzen veriyorum. Mesela şu kitaplık en son ne zaman bu kadar düzgün olmuştu diye düşünüyorum.
<laughs> Evet, yanımızda böyle kocaman bir kütüphanesi var Akasya'nın. Binlerce kitap.
Binlerce kitap yok.
<laughs>
Maalesef, e, binlerce değil. Hatta ben, e, kimi insanların kitap için ayırdığı kocaman odaları, evleri, bunun için ev tutmuş insanlar var ki bayağı etkileniyorum. Ama son taşındığımda, e, şeyi, işte eşyaları getiren arkadaşlardan bir tanesi böyle dedi. Abla, efendim, çok okuyorsun. <laughs>
Peki, dekorasyona gelmeden önce biraz senden bahsedelim istiyorum. Neler yapıyorsun şu anda?
Tamam. Şimdi neler yapıyorum? <laughs> Ben, e, senin gibi çalışkan çalışkan YouTube'uma içerik çıkarmıyorum bu aralar ama hemen ve bir an önce, e, kanalıma içerikler çıkarmak istiyorum.
Evet.
Çünkü gayet güzel bir takipçi kitlem, izlenen de videolarım vardı.
Evet.
Bu işte biliyorsunuz kumbara usulü aslında video biriktiriyorsunuz. E, ben, e, hamileliğimden itibaren, e, YouTube videoları çekmeye başlamıştım. Neden anne bebek Akasya diyecek olursam müthiş bir malzeme <laughs> olduğunda. Onun dışında bir, e, tiyatro oyunu olacak olan bir kitabım var. Şurada arkada kuş ağacı.
Hmm.
Aslında onu göstermeyi çok isterim. Bir kalkabilecek misin?
Tabii. Tabii ki.
Heh, tamam.
Evet.
Evet. Kuş ağacı, bu kitabı ben yazdım efendim.
Hı hı.
E, Attar'ın Kuşlar Meclisi aslında Mantıkut Tayr, Kuşların Dili kitabından bir, e, bölümdür bu. Ve tabii ki, e, biraz ağırdır aslında, çocuklar için değil. Ben onu damıtarak biraz on üç sayfa nazım şeklinde yazdım ve çocuklar için okunabilir bir hale getirdim. E, Mustafa Delioğlu da resimledi ve acayip, gerçekten bende de bir tablosu da var bu arada.
Hı hı.
E, benim için acayip bir iş oldu. Mutlu etti beni. Şimdi Kuş Ağacı, yani Hüdhüd'ün hikayesi oyunlaşacak ama farklı bir oyun.
Hı hı.
Ee, mesela bir oyun uzunluğunda olmayacak. Bir saat bile sürmeyecek. otuz beş dakika. Ondan sonra dijitalle çok desteklenecek. Bir dijital box'ın içerisinde olacak. Dolayısıyla bir ortam aslında, bir dünya, bir atmosfer de yaratacak yönetmenimiz. Onun dışında ben network marketing diye bir şey yapıyorum. Ee, enteresan bir iş çünkü kadınlara istihdam sağlıyorsun.
Hı hı.
Şu anda en büyük istihdam sağlayan, e, yer bile iki bin iki yüz kişiye istihdam sağlayabiliyorken benim bir önceki network'ümde altında altı bin kadın vardı ve para kazanıyorlardı bu insanlar.
Müthiş. Home'du galiba. Değil mi?
Evet, o, o home'du. Şimdi de başka bir yere geçiyorum. Çünkü biraz Vites büyütmeye karar verdim.
Hmm.
E, Home'da çok güzel ve büyümekte olan bir firma ve çok böyle severek ayrıldık. Bu ise global bir firma. E, oraya gelmesini bekleyemiyordum çünkü başka hedeflerim de vardı.
Hmm.
O yüzden bir e, Siberian Wellness diye global bir firmaya geçiş yaptım.
Hmm, evet.
O da çok güzel. Onun imkanları farklı. Diğerinin de imkanları çok gelişkindi. E, bu biraz daha aslında e, kalifiye olmayı e, gerektiriyor. Diğeri biraz daha e, kadınların kolayca uyum sağlayabileceği bir şeydi. O yüzden eğitimle birlikte ilerleyeceğiz. Ülkü Hür var, İzmirlidir. E, onun kadın girişim inisiyatifi var.
Hı hı.
Kadın Girişimciler e, Akademisi, Kadın Girişimciler işte kuruluşunun da e, lideri. Onunla yola çıkacağız. Eğitimler veriyordu zaten kadınlara, girişimcilere ve networklere.
Hı hı.
Dedik ki hadi Voltran'ı oluşturalım.
Bir, birlikte olalım.
Ayşe Tolga var, oyuncu da aynı zamanda arkadaşım ama başka bir sürü şeyler yapan. Yani bir e, derler ya, on parmağında on marifet.
<chuckles>
Böyle güçlerimizi birleştiriyoruz. Bir de öyle bir işim var.
Bu güzel sohbetten sonra şimdi dekorasyona dönebiliriz. <chuckles> Biz şu anda Fenerbahçe'de üç artı bir bir evdeyiz.
Evet. Evet.
Ee, denize karşı çok tatlı bir manzarası olan, e, salonu da bayağı aydınlık bir ev burası.
Evet, gerçekten aydınlık. Ee, özellikle salonun e, güney cephe mi diyoruz buna?
Sanırım evet.
Evet, güney cephede ışık gören, sabah ışığını, sabah ve öğlen ış-, öğle ışığını alan bir yerde olması çok hoş biliyorsunuz.
Evet.
Tahmin edersiniz ki. Üç oda bir salon evim var, ebeveyn banyolu. <laughs> E, burası galiba standart yaşanabilecek bir Kadıköy apartmanı ve Kadıköy apartmanında standart bir daire.
<chuckles> Hı hı.
E, bunun daha kişiselleştirilmiş hali zaten herkesi zev-, herkes zevkine göre getiriyor. Ben aslında daha klasik çizgileri seven bir insanken, e tabii düşün, çocuğumun adı Pera, Galata'da yüksek tavanlı, böyle orta avlulu bir evde, hatta ortasında neredeyse kurna olan, işte çinili bir banyosu olan bir evde e, doğdu Pera ve e, Galata Kulesi'ni gören bir yerde.
Öyle mi? Doğru. Aa, evet.
Oradan birdenbire böyle bir Kadıköy, işte martılar, kuşlar bir yere taşındık.
<chuckles>
Ama tabii burası yeni yapılmış. Burada biliyorsunuz kentsel de dönüşüm.
Kentsel dönüşüm.
Hatta tesadüf, e, bu dairenin sahibini ben tanıyorum ve tesadüfen karşılaştık. Ben buradaki apartmana gelmiştim. Çok güzel, az katlı, geniş balkonlu bir e, kızıl toprak Kalamış apartmanı iken böyle kocaman bir şey tabii dikiyorlar. Bu beni çok mutlu etmese de tabii konformistiz birazcık. Bu rahatlığı da sevmiyor değilim. Lakin o kadar o klasik çizgilerden ya da neoklasik çizgilerden birdenbire moderne, daha donuk, daha şey olana, nasıl diyeyim?
Ee, biraz İskandinav havası var.
Evet, İskandinav havası, İskandinav yine sıcak. Yani evet, modern tasarım çizgiler var.
Hı.
Masam keza biraz tasarımla öyle.
Evet. Sandalyeler.
Evet, Ama ne olursa olsun, e, bu modern deyince bir insanlarda, e, çizgilerde fazla netlik, fazla sadelik.
Evet, ikoniklik birazcık, evet.
Evet. Ben onlardan çok hoz-, hoşlanmayabiliyorum.
Evet.
E, ben de kitaplar olacak, renkler olacak, küçük figürler olacak. Çok figür de çok sevmem ama nitelikli bir sanatçının tasarımı olan bir şeyler olacak.
Hı hı.
Evde bir hayat, bir sıcaklık olacak mutlaka.
Hı hı.
Onu istiyorum. Mesela ne bileyim, halıyı da o yüzden eski bir, e, yün, e, bana, evet, el dokuma halı olarak seçiyorum.
Evet. El dokuması.
Bana bünyan diye sattılar ama değil, anladığım kadarıyla Türkmen halısı olduğunu eve gelen Türkmen vatandaşlardan.
<laughs>
Yok canım, bu bizim motifimiz, Türkmen halısı bu dediler. O yüzden ama memnunum ben çünkü o yüzde yüz halı çok acayip bir şeymiş.
<chuckles>
İlk bir geldi eve, ev otağı gibi kokuyor. A dedim, bu böyle kokacak mı?
<laughs>
Ne yapacağız? Yıkatalım. Yıkatsanız da kokar Akasya Hanım dediler. Ne demek ya? Yün bu, yün. Ya-, yaşayan bir şey. Allah Allah.
Sonra?
Sonra kokmuyor şu an, değil mi?
Ay, yok canım, yok.
Dediler ki alışacaksınız ve kokmayacak. Tamam da dedim, ben alışacağım dedim. Gelenler ne olacak? Ee, meğer öyle değilmiş. Gerçekten evin atmosferin havasını ve aslında o ortamın kokusunu da alıyormuş. Ve yün çok sağlıklı bir şeymiş.
Çok enteresan.
Biz on beş program çekebiliriz ben de bu durumda.
Tabii.
<laughs> Düşünsene, kadın evinin, e, dekorasyonunu anlatmadı.
<laughs>
Sadece halısını anlattı. <laughs> Evet, yani o yüzden yün halıları, e, şans verin derim.
<laughs>
Bu arada tabii şey, biliyorsun, bit pazarına nur yağdı. Halıları işte eskitiyorlar, tıraşlıyorlar, mora yeşile boyuyorlar, yine satıyorlar.
<chuckles> Hı hı.
Biliyorsunuz dekorasyonla alakalı olan.
Hı hı. <chuckles> Evet. <chuckles>
Ama ben onları çok şey yapmıyorum, sevmiyorum.
Yok, bu bayağı nitelikli. Bir de güzel bir karma oluşturmuş bence burada. Yani evet. Çünkü bence bu ev evet moderne yakın ama bana çok İskandinav havasını yansıttı, hissettirdi. Ee, özellikle işte masanın renginin, tablasının, ahşabının renk seçimi, sandalyelerle olan uyum, aynı zamanda masa ve işte sandalyelerdeki o incecik ayaklar.
Hı hı.
Yani gerçekten bunlar böyle, e, çok sakinliği ve, e, durağanlığı, yani ama stabilitede bu rahatsız eden bir durum değil. Huzuru diyelim ki, e, yansıtan, e, ev stili bence.
Hı hı.
E, ve ben çok beğendim. E, aynı zamanda gri antrasitlere renk, renk skalası olarak yer vermişsin koltuklarında.
Evet.
Evet, bunlar da.
Vermek zorunda kaldım. Çünkü neden?
Hmm.
Benim bir çocuğum var. Allah! Bir şey söyleyeceğim.
<chuckles> Ferah.
Evet, bu çok, evet, çok yakışıyor. Çünkü zaten, e, ya ortama bence yakışıyor. Çünkü işte ben fark ettiniz mi benim perdem yok.
Yok.
Ben perdesiz bir insanım.
<chuckles> <chuckles>
Neden? Çünkü perde bana kalırsa E, gereksiz değil demeyeyim. Tabii ki perde çok zevkli de olabilir ama benim zevkime göre perde artık çok işlevsel bir şey değil. Başka şeyleri tercih ederdim perdeye ihtiyacım olsaydı da. Kalın, e, jaluzileri tercih edebilirdim falan.
Hmm.
Bu evin şeyine uymaz ama başka bir evde. Ben bana, e, inen, e, kalkan panjurlar yetiyor ışık engellemek açısından. Dışarıdakilerin bir şey görmesiyle çok et, ilgilenmiyorum. Modern bir insanım. Evimin içi aman gözükmesin, aman eller duyar, laf olur. Perdeyi çek kız, bende yok. Rahatım, geniş.
Hı hı.
E, onlar da bütün bu doğramalarla yakışacak şeyler tabii ki antrasitler.
Doğru.
Plus bir çocuğum var ve daha beş yaşında. O zaman, e, aldığınız ürünlerde dayanıklılığa, kumaşının renginin, e, kolay, e, ne derler, cover edebilir mi?
Silinebilir olması.
Silinebilir olmasına dikkat ediyorsunuz. E, bir de tabii ki, e, ekonomik olmasına da keza. Çünkü ben, e, çok böyle tasarım bir koltuk alıp sonra da üzülmek istemiyorum. O yüzden aslında koltuğumu seçerken, yani bizim hep bildiğimiz şu İskandinav hep gidilen içinde köfte yenilen markayı değilse de, marka söyleyebiliyor muyuz ya?
Söyleyebiliyoruz.
YouTube kanalı bu.
IKEA.
Ikea. Yani Ikea değilse de işte bir orta o, yine o segment hem de galiba yerli Vivense'den aldım koltuğumu.
Evet, Vivense.
Ve Vivense'de her şeyi sevmiyorum ama işte gözünüz olduğu zaman bir gün bana Açelya Akkoyun şey demişti. Üstünde böyle hafif angora ve tüylü bir tane şey var, e, hırka var. Aa ne güzel dedi. O yaz da şeye gitmişim, Londra'ya gitmişiz işte. Harrods'tan mı dedi. Ben de yo Mango dedim. <laughs> Böyle yaptım. Sen de Harrods duruyor. <laughs>
<laughs> Burada bir gramofon var.
Evet. Ne?
Gramofon değil mi?
Hayır canım. O şey ses şeyi. Ee, üstüne telefonu koyuyorsunuz ve, e, o hoparlör gibi sesi daha yansıtıyor.
Yansıtıyor.
Evet, çok güzel bir alet o ya.
Hmm.
Mükemmel. Ben artık müzik setine inanmıyorum. Bende de bu, bu şeyler var ya da böyle Wonderboom diye bir alet var.
Yani.
O da müthiş ses veriyor. Set bana hantal geliyor.
Hı hı.
Şurada bir pick-up'ım var çok özendiğim için. Hem de, e, Bang and Olufsen falan.
Hmm.
Üstüne üstlük iğnesi için neler neler yaptım.
O. Hmm. Evet.
Ama amfisi bozuk. Bakın pick-up, plak bunlar hep bir şey bir şey olur ve durur. Yani hepsini çalıştıran birisini görüyorsanız şöyle deyin. Helal olsun. Sabra bak.
<laughs> Doğru.
Öyle.
Gerçekten öyle. Şimdi bir de tablolardan bahsedelim. <clears throat> Neler var buralarda?
Tamam. E, içeride bir tane Ayça Şen var. E, Pera'ya hediye etti. Çünkü Pera, e, çok şanslı. Bir sürü sanat eseri var küçük hanımın. Hem de çok iyi ressamlardan.
<laughs>
Nilgün Sabar'ın bir, e, Yalancı Dolmalar tablosu içeride mutfakta. Onları görebiliriz için önce söylüyorum. Bu arkadakini ben Cape Town'da bir galeride görmüştüm. Küçücük bir, e, fotoğrafını çekmiştim. Sonra onu büyütüp, e, sonra, e, kendim akrilikle böyle boyayıp bir de üstüne çerçeve yaptırıp bu hale getirdim.
Bunu mu?
Evet.
Sen yaptın.
Bir nevi ben yaptım canım. Aslında boyamak ama bu arada şey gerektiriyor.
Yok canım.
Evet yani çizgi kalitesini falan tutturmak gerekiyor. Yoksa berbat bir şey olurdu.
Tabii ki.
E, yani sonuçta ben de grafik reprodüksiyon okudum. Bu arada değil. <laughs> Buradaki şu tablo e, Sitare Ağaoğlu'nun rahmetli eseri. E, sağ olsun onun yeğeni Ahmet Ağaoğlu'nun, ben Sitare'yi çok sevdiğim için e, bana hediyesidir. E, her zaman içimden teşekkür ederim ve dışımdan. Sonra orada bir tane e, Rousseau var. O benim çok sevdiğim bir e, ve Gare d'Orsay'da kocamanını görüp çok etkilendiğim bir şeydi. O yüzden bana hatırlatması için koydum. Normalde reprodüksiyon şeyleri, baskı şeyleri çok bulundurmam. O onun benim için bir anlamı var. Alttaki de e, bir e, Balili e, Ubu, neydi? Ubud muydu orası? Uhud muydu? Ubud gibi bir yer galiba. Oradaki çok da sevilen bir sanatçının küçük bir eseri. E, bir arkadaşlarım galeri açıyorlardı ve bu tarz eserler getireceklerdi. E, ve bana bunu hediye etmişlerdi. O da böyle bir eser olarak orada duruyor. Bir de Tarkan Güveli'nin zaten görmüştün bir küçük heykeli var.
Hı hı.
Figürleri çok seviyorum ben. Mesela Big Things diye bir hep böyle seramikler yapan bir arkadaş var. Onu da böyle tesadüfen keşfetmiştim. Hepsi tek tek yaptıklarını ve altında hepsinin sayısı yazıyor. İşte e, Oxalis çiçeğimin altındaki e, saksısı ki onu bana özel yaptı.
Hı hı.
Şu küçük obje, sonra birkaç bardağım, çanağım falan, e, vazolarım Big Things.
Hı hı.
E, onun da o tasarımlarını çok seviyorum. Bir ara dedim ki kendime dur.
<chuckles>
Dur artık alma. Çünkü birkaç şey daha var.
El yapımı.
El yapımı çok özel, çok tatlı.
Evet.
Öyle şeyleri seviyorum.
Bir de kesme çiçek seviyorsun.
Aşırılı.
Evet. Bir de bizim için alınmış özel bir kesme çiçek var burada, göreceksiniz.
Evet. Evet.
Ben de çok severim bu arada. Ben de o işte kesme çiçek almayalım, işte, e, kesmeyelim çiçekleri, canlı kalsınlar şeklinde yaklaşamıyorum ya.
Evet.
O canlılığı, o enerjisini seviyorum evdeki.
Evet. Galiba Lawrence'ın bir kitabında vardı. Ee, koparılmış bir çiçek asla ölü bir çiçek değildir.
<chuckles>
O yüzden e, çiçeklerin zaten belli ömürleri var. Biz onları kesip vazoya koyduğumuzda sadece o ömürlerinde bize de eşlik ediyorlar. Tabii ki gidin e, çiçeği uzun üç ay yaşayacak bir çiçeği alın kesin demiyorum ama bir amaryllis zaten açtıktan sonra çok kısa bir süre yaşayıp ondan sonra da e, gidiyor ve o kadar hızlı açılıyor ki bu bir tanesi resmen tamamen kapalıydı.
Hı hı. Evet.
Eskiden biz İnanç Dünyası vardı. Cuma günleri, Perşembe günlerinde yayınlanırdı.
<chuckles>
Orada böyle e, hızlı kamera çekimlerinde çiçeklerin falan böyle açtığını görürdük.
<chuckles>
Neredeyse dikkatli baksan görürsün. Başka.
Bir de saksı çiçeğimiz var. Saksı da ar- arkada.
Saksı. İki taneler, e, kardeş onlar. Bir tanesi bir arkadaşımın annesinin benim için çoğalttı. Diğeri de benim e, bayağı link verdiğim bir siteden çok seviyorum bunları deyip aldı.
O bayağı çılgın bir şey çıktı. İkinci aldığım arsız.
<chuckles>
Oxalis onun adı. Su yoncası. Ee, biraz nazlıdır ama, e, çok da şeydir, arsızdır.
Hı hı.
Böyle suyu sever ama çok su verdim mi, e, gider. Çok güneş yedim hemen kafasını büker. Tatlı bir çiçek.
Aydınlatmalarımız.
Aydınlatmalarımız.
<chuckles>
Ya ben böyle sarkan şeyler istemedim. O yüzden böyle bir şey aldım. Bu bir tasarım.
Hı hı.
Bir İtalyan tasarım. Adını hatırlamıyorum. Özür dilerim.
<chuckles>
E, bu spotları seviyorum çünkü böyle her yere, e, yönlendirebiliyorsun.
Evet, yönlendirebilirsin.
İşte bir tanesi zaten yine, e, şeyi Olivia'nın adı. Olivia'yı aydınlatıyor.
Hı hı.
<laughs> Eski adı Olivia.
<chuckles>
Benim, e, on ikinci gecede Olivia oynamıştım ve o Olivia'ya çok benzetiyorum. Yani oynadığım Olivia'ya, o yüzden adı Olivia. Olivia'yı aydınlatıyor. E, aydınlatma bu arada insan bakarken çok büyük heveslere gark oluyor ve sınırı yok.
Hı hı.
İçeride de bir tane yatak odamda Murano var. Ama Murano deyince insanın aklına vazolar falan geliyor, işte böyle avizeler geliyor ama bu öyle değil.
<chuckles>
Bayağı sade bir Murano. Onu da çok beğeniyorum, seviyorum. Gidip arada seviyorum. <laughs> Çünkü onun da sınırı yok.
<chuckles>
Gerçekten aydınlatma bir dünya. Yerden de bir takım aydınlatmalar yapmak istiyorum. Ee, Paşabahçe'nin Nude serisinin bir aydınlatması, bir serinin aydınlatması var yerde, gözükmüyor.
Hı hı. <chuckles>
Ama yer aydınlatması da bence ışığı tamamlayan bir şey ve aydınlatma başlı başına bir tasarım, bir konu yani.
Bir konu, evet.
Ben değilim, biz ya oh, ben kim?
O zaman, e, madem bütün parçalardan bahsettiğimize göre, e, sanıyorum bu eve çıkarken herhangi bir kimseden destek almadın değil mi? Bütün parçalar, e, bütün işte mobilyalar vesaire kendi zevkin ve tercihlerin doğrultusunda seçildi.
Evet.
Evet, gayet sade, modern, e, ve ferah bir burası salon dediğimiz gibi başta da. Peki Akasya'cığım, benden istediğin bir öneri var mı acaba nacizane bir iç mimar olarak?
Eğer bir eksiklik, Akasya şunu şöyle yaparsan daha iyi olur diyeceğim bir şey varsa seve seve alırım bu öneriyi.
Hı hı.
Çünkü, e, biraz farkındayım ben. Evdeki bütün objeler, bir tane interior design oyunu var. Onda yenilmen için evdeki bütün objeler duvarlara dayalı, ortada hiçbir şey yok.
<chuckles> <chuckles>
Benimki de biraz öyle oldu. Çünkü masayı buraya koymak dışında çok bir şansım yoktu.
Hı hı.
Ama bu ayaklı şeyi de böyle bölmek için kullandım.
Hı hı.
Ne yapayım ben? Var mı bana tavsiye edeceğin? En azından salonumda ya da evimde yapmam gereken.
Hı. Yani şöyle, e, ben o ferahlığı ve, ım, senin hissetmek istediğin evdeki huzuru bu salonda net hissettim. Gerçekten içeriye girdiğinizde aydınlık olması, işte bütün renk seçimleri vesaire insana bir huzur veriyor. Burası senin yaşam alanın olmuş.
Ee, sadece belki, belki çok klasik gelebilir tabii ki de. Ee, koltuğunun yani ikili kanepenin karşısına belki işte T V ünitesiyle arasına bir orta sehpa.
Hı hı.
Yani hani şöyle çok sade bir ev, çok sade bir salondan bahsettiğimiz için bir tık belki mobilya eklenebilir.
Hı hı.
Ama bu senin tercihin olduğu için de yok ben hiç eşya sevmiyorum dersin ve
Yani ben şuralarda takla atabileyim istiyorum o yüzden.
evet. E bir de pera var.
<chuckles>
Bunu da düşünmek lazım.
Hı.
Sonuçta evde, e, bir çocuğun da olması, e, mobilya seçimlerinde en önemli konulardan biri haline geliyor.
Evet.
Daha önce de söylediğin gibi. Zaten bu bir seçenek. Yoksa sen burada bütün aslında ihtiyacın olan ürünleri gelip almışsın. E, her şeye hitap edebiliyor. Yemek masamız da var. Koltuk, kanepe vesaire de.
Evet. Küçük mesela biz çok böyle masada çünkü yemek yiyen, masa kurup yemekler yiyen bir aile değiliz. O yüzden bir tarafta bir sıra var.
Hı hı.
Eee, karşısında da iki tane sandalye var. Gerçekten benim yemek takımım, eee, dört kişiyi geçmiyor. Ya, gördüğüm bardak takımları da hep ikili ikili. Yani evde çok, eee, dışa dönük de bir insan olduğum için evde çok insan ağırlamıyorum.
Ağırlamıyorsun.
Öyle bir huyum yok.
Evet, net olarak biraz önce onu düşünmüştüm. Çünkü bir ikili kanepemiz var, ikili koltuğumuz var.
Evet. Çok az.
Evet. Zaten pandemiden de kaynaklı artık insanları hayatımızdan çıkardık.
Hiç çıkartmadım. Ben dışarıda buluşmayı seviyorum.
<laughs>
Gerçekten. Yani dışarıda pandemide her yer kapalıyken de hadi buluşalım, sahilde yürüyelim. Onları seviyorum ve ben zaten çok grup hâlinde olmayı da sevmem.
Evet, en güzeli.
Bire bir insanlara özen göstermeyi çok sevdiğimden arkadaşlarımla tek tek ya da ikili üçlü gruplar hâlinde buluşabilirim.
Evet.
Öyle dörtten sonrası beni aşıyor.
<laughs> Fa- fazla insan, çok insan sıkıntı.
Öyle. Bilmem, yani ben benim için çok benim enerjim, eee, böyle herkese Evet.
Birebir teması ben de daha çok severim.
Evet.
Daha güzel dinliyorsun, daha güzel alıyorsun sanki alacaklarını gibi.
Kesinlikle. Zaten benim kızım kesinlikle öyle. Yani iki sevdiği insanı bir arada gördüğü zaman kafası karışıyor. "Sen git."
Karışıyor.
diyor. <chuckles> Ben şu an babaannemleyim falan ya da anneannemle ya da babamlayım ve o öyle bir huyu olması tabii müthiş, çok işimize geliyor.
<laughs> Süper.
Çünkü gittiğinde duruyor.
Süper. Biraz sana benziyor mu? Yok, benzemiyor demiştin.
Benzi Karakter olarak mı?
Evet.
Yani bilmem. Benzediği tarafları da yok sayılmaz ama benzemiyor, yok. Kendi nevi şahsına münhasır bir insan.
Değişik. Evet. Değişik demiştin çünkü. Kara- karakteristik bir şeyi var, hali var yani her açıdan.
Değişik. Evet.
Tavrı, tarzı vesaire.
İnanılmaz. Ben şaşırıyorum.
Güzel bir şey.
E, tabii seninki de öyle çıkacak zaten hiç belli olmuyor.
Bakalım.
Bunlar sürpriz yumurta.
<laughs> Doğru. Akasya'cığım çok teşekkür ederiz. Çok tatlı bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Benim için.
Huzu-, huzurlu, gayet tatlış salonunda bizi ağırladın. Gerçekten, e, böyle yoğun bir zamanda da bu arada Akasya gerçekten hiç durmadan çalışan bir insan olduğu için E, böyle bir vakti bize ayırdığı için de tekrar kendisine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
E, ne demek? Seve seve ayırdım. Biliyorsunuz bu da bizim işimizin bir parçası. Bak burada bir sürü şey anlattım.
Evet.
E, ve tanışmış olduk. E, benim için en değerli şey insan iletişimi, tanışmak, görüşmek. Birebir de arkadaşlarımı az tutabilirim ama ne kadar insanla bağlantım olursa ve birbirimize ne kadar fayda sağlayabilirsek benim için o kadar iyi. Çünkü gerçek network bundan dur bakalım bana ne gelecek diye yapılmayan networktür. Ve diğer türlü hem bütünün hayrına hareket ettiğin için hem kendi hayrına aslında e, beslenirsin ve asla boşluğa düşmezsin, yokluğa düşmezsin, bunalıma girmezsin, fazla harcamaya ya da çok böyle e, sıkmaya girmezsin.
Doğru.
Yani dengede olmanın birinci kuralı doğru iletişim kurmaktan geçiyor.
Evet.
O yüzden iyi ki tanıştık.
Evet, iyi ki tanıştık. Biz şimdi videoyu kapattıktan sonra zaten iş güç konuşmaya başlayacağız. Çünkü çok güzel, çok tatlı, e, girişimci ruhuyla, e, beni de kendi içine alacak bünyesine inşallah. <laughs> Akasya. Evet, birlikte çalışmaya başlıyoruz şimdi. O yüzden size görüşürüz diyoruz arkadaşlar. Öpüyorum çok. Hoşça kalın.